Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlık maçı yapıyoruz Eren'le birlikte. Eren merhaba de.
Evet geldim arkadaşlar. Merhaba.
Şimdi ben maç hazırlıkları <coughs> diyorum. altı yüz elli dokuz. Geri gel.
Ben şu anda rakibimi bekliyorum.
Ama biz yanlış yapmışız. Ee.
Neyse ben ben çıkayım, Tutku şey yapsın. Gir Tutku.
Ben girdim oyuna valla. Sen şey şey yapacaksın.
Ben maç odası ara diyorum.
Ee, sıfır altı
sıfır altı sıfır altı kırk
kırk e, tire
tire
beş altı
pardon tire
tire yapamadın.
Tire yaptım.
Yapamadın oğlum bak.
Bak. Neyse.
Ha. Ee, şey beş altı elli altı yani seksen yedi yedi
Tamam. seksen seksen yedi. Evet.
Ara.
Ara. Gir diyorum. Şifrem altı yüz elli dokuz.
Şifre.
Evet arkadaşlar, Tutku'yla beraber kapışmamız başlıyor.
Evet. Ve geldi.
Ve doğru. Hadi bakalım arkadaşlar.
Yo.
Çok güzel bir mücadele yapacağız.
Arkadaşlar. Siz orada hemen başlayınca kanala abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın ben de burada video çekiyorum. Aynı.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu video bayağı fazla bir beğeni gelirse, evet, yani artık bilgimizle yani bir sürü video çekeceğiz.
Bu videonun devamını çekmeye devam edeceğiz.
Ne bileyim, kışkırtma olur, böyle videolar.
Evet ama sen sesini kıs. <coughs> E, oyunun sesini kıs yoksa seni duyamazlar. Bayağı sonuna kadar kıs.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi oyuna giriyoruz Tutku'yla beraber. Kim kazanır yorumlara yazın.
E, Tutku diyorsanız bir, Eren diyorsanız iki yazın.
Evet arkadaşlar. Evet, maç başlıyor.
Ama senden başlıyor.
Statta, statta büyük heyecan. Galatasaray Galatasaray. Ben Gala Gala ben Galatasaray S K'yim. O da Galatasaray.
Ben de Galatasaray. Mesela şu an Eren başlıyor.
Kim yener? Benden başlıyor.
Aa, benden başlıyormuş.
Pardon. Mbappe verdi. Hernandez aldım topu. Şimdi Messi'ye verdim.
Niye oyun donuk böyle?
Messi Mbappe'ye veremedi. Tutku çok güzel oynuyor bu arada. Benden iyi karakterleri var.
Arkadaşlar e, videoyu durdurmak istiyorum. Çünkü video donuk çıktı.
Mbappe alamadı.
Oh.
Di Maria şimdi verdi.
Video donuk ya.
Lionel vuramadı.
Biraz amatör gibi davranacağım çünkü kötü.
Verdi. Pavard. Pavard verdi. Kylian Mbappe. Şimdi Mbappe güzel çalım.
Şimdi Mbappe.
Şimdi Embo gidiyor.
Şuradan geldi. Şuradan.
Embo ama Messi ayağını uzatıyor Embo'ya. Şimdi Mbappe. Bir karambol.
Rabiot ona ulaşamadı ama kaleci Magnan'da.
Açıldı.
Magnan kalesinden açıldı ve gol yiyor. Oo, boş kaleye atamadı.
Hadi ya.
Tutku boş kaleye atamadı.
<laughs> Oğlum ekran donuk.
Gerçekten yani benim için büyük şans.
Ekran donuk kardeşim.
Bu arada Tutku'nun telefonunda da bir sıkıntı var herhalde. O yüzden iyi oynayamıyor.
Arkadaşlar biz Eren bu maçı e, biraz bitirip sonra ekranı
Verdi. Messi vuramadı. Lionel Messi.
Kaleci Neuer.
Arkadaşlar yani ne denir? Kim yener?
Aa ben dur.
Yazın. Şimdiden yorumları yazın. Beni izleyenler yazsın.
Ya benim biraz ekranım donuk olduğu için.
Evet. Birazcık ekranın donuk Tutku'nun maalesef.
Allah koş oğlum, ben niye pas?
Kylian Mbappe verdi ortaya Del Piero. Şimdi şimdi verdi yine Del Piero. Gol mü yiyoruz yoksa? Ve golücü güzel ama korner. Kornerden gol yeme şansımız bayağı yüksek.
Bence ekran donuk değil ya. Bence ekran donuk değil.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Ekran değiştir, kısa köşe vuruşu, pasa gel.
Bak bak ben sana yapmıyorum. Evet arkadaşlar, tam topu alacaktım Lionel Messi.
Oo!
Olamadılar kaleci yine. Kaleci yine kurtardı.
Koş oğlum Leo. Leo koş Leo, adamsın Leo, koş Leo.
Magnan'da. Maignan uzaklara gönderdi.
Aa Leo geldi.
Orada Rabiot indiremedi.
Leo, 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 Leo!
Lionel Messi gol yedik.
Leo, Leo, Li, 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 Leo, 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 Li, li, Leo.
Gol yedik. Ama güzel goldü.
<laughs>
Ama yani güzel goldü. Gerçekten tebrik ediyorum.
Gol. Teşekkürler kardeşim. Ve Galatasaray bir sıfır ma.
Ama yani aslında yani ikisi, ikimiz de Galatasaray.
Ama daha e, dur. Daha bismillah. Daha başlayacak.
Aynen.
Daha ikinci devre var. O yüzden çok sevinmemek gerekli. Pasa verdim.
Arkadaşlar tekrar diyorum video.
O süper. I am a chin ama la di da da da. Oh!
Depay. Depay şimdi baskı yapıyor. Depay top Ben Yedder'de. Ben Yedder verdi.
Hatalı pas. Bu kim?
Mbappe'yi gördüm ama Mbappe çok kötü koşuyor.
Bilmiyorum. Sansi. Pası verdi.
Mbappe.
Fernandes. Fernandes hatalı bir pas. Mbappe. Mbappe. Fernandes. Daldı Fernandes.
Hayır.
Fernandes.
Frank Anaya.
Hewitt.
Frank Anaya verdi Lionel Messi.
Ve Blowic. Mertens. İleri geçti.
Dries Mertens. Verdi.
E, Mbappe.
Havertz.
Hewitt.
E, Hewitt tekrar.
Howard, Howard, Howard Mertens.
Mertens! Mertens!
Hayır.
Mertens! Mertens! Yumurtlayan dans. <laughs>
İkinci golü yedik.
Mertens! Mertens!
Çok sinirim bozuldu.
Mertens! iki sıfır Mertens. Pası verdi Leo. Leo. Ortaya yaptı Leo. Leo. Tekrardan Leo.
Ama son anda Molina. Şimdi güzel bir hata çıkıyoruz ama hatalı pas.
Mertens. Ve ilk yarı.
Çok kötü.
Vay! Son anda kırk yedi dakika ve maç devresi bitiyor. İlk devre bitti. İkinci yarı başlıyor.
iki sıfır kötüyüz şu anda ama bu maçı inşallah çevireceğiz.
Sizin e, ikinci devrede üç tane gol atmanız lazım beni yenmeniz için. Ya da iki gol. Şimdi Mertens.
Yani iki gol atarsak beraber oluyoruz.
üç gol atarsanız yenmiş oluyorsunuz. Evet. O ikinci yarıya Galatasaray S K güzel başladı.
Verdi pası.
Ve Mbappe, Mbappe, Mbappe. Çalımı yaptı Mbappe. Son anda Blovic tekrardan oynadı.
Tam vuracaktım.
Sansi, Blovic ileri oynadı. Mbappe, Leoper. Oh.
Ama boşa.
Kaleci Margine.
Gönderdi kaleci. Kaleci güzel gönderdi. Güzel pas.
Fernandes daldı.
Şimdi arabası.
Yardıma Sansi. Fernandes koştu.
Lionel Messi. Şimdi Frankenaya. Depay.
Mbappe. Aa, Mbappe değil.
Lionel Messi gördü.
Mbappe. Mbappe. Pası verdi Hewitt. Ay, yan, yanlış bir pas. Hewitt, Mbappe.
Ve Mbappe. Mbappe.
Mbappe.
iki bir. Bir gol atarsak çok güzel. Burada Mbappe koşu gösterdi ama affetmiyor.
Şimdi Mbappe ileri oynadı.
Mbappe başlattı.
Biraz şöyle Hewitt.
Güzel. Güzel başladılar.
Hewitt geldi.
Ama orada bizim stoperimiz var. Ama top Fernandes'te.
Fernandes. Lionel.
Şimdi Lionel Messi, Mertens ama Rabiot orada.
Mertens son anda.
Lionel Messi gördü.
Mbappe, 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 Mbappe.
Hadi Mbappe, Mbappe.
Son anda tekrardan Mbappe bu oynadı.
Ama offside. Offside. Evet. Offside'e girdik.
Şimdi kaleci kullanacak.
Şimdi kaleci değil.
Kaleci.
Yo şey.
Yok kaleci. Evet. Değiştirdi Tutku.
Ve kim yaptı?
Oyuncu.
Leo Messi.
Lionel Messi şimdi gönderdi Howard.
Heavy, heavy so.
Lionel Messi verdi şimdi.
Sansi.
Hocam.
<laughs> Bunda sarı kart alınır.
Kırmızı kart ver.
Artık gelin tatlıya başlayalım.
Niye gelmiyorsunuz?
Şey video çekiyoruz çok azıcık.
Tatlıya başladı.
Sessiz video çekiyoruz ses.
Şimdi buradan bir free kick gol.
Free gol.
Bir de
E gene şey tatlı ge- var.
Messi.
Tutku.
ya videoyu kapattım.
Tatlı yemiyor musun? Ha? Eren.
Ha?
Tutku.
Efendim ama
Tatlı.
Ay artık benim de bir YouTube kanalım var.
biz video çekiyoruz. Hadi at.
Ya
Gel. Hadi
Neyse.
videoyu kapattım.
gelin bak oyna.
Bunu atma.
Oyna orada. Oynasın. Orada bak oyuncaklardan oyna.
Aa Yamuçin. O atamadı. Nereye attın lan?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlık maçını oynuyoruz.
Bugün evet.
Eren yanlışlıkla.
Arkadaşlar video çekiyordum ama videoyu maalesef ki yanlışlıkla kapattım. Özür diliyorum.
Bu yüzden saniye geç.
Ee, Tutku'yla beraber karşılıklı maç yapıyoruz. Tekrardan özür diliyorum, affedin.
Aferin lan. Oğlum sen ne kime yalvar yalvarıyorsun ya?
Takipçilere, beni izleyenlere.
Krala gibi. Mertens.
Mertens.
Pası verdi.
Mertens topu kaptırdı.
Yanlışlıkla bir pas. Son anda Sansi. Fernandes. Hızlı oynadı. Lionel Messi'nin burada ne işi var?
Messi.
Yok ekmek almaya gelmiş.
<laughs> Messi.
Fernandes. Sansi. Travens.
Mbappe. Güzel çalım ama geçemedi hocam, hiçbir şey yok.
Fernandes. Fernandes.
Hocam ne var?
Hatalı pas. Hemen oynadı. Mbappe.
O bir kafayı vurdu gelişine.
Fernandes'e. Fernandes'e doğru.
Frankenaya. Kaleye baktı ama maalesef bu kötü vuruş.
Gol! Son anda. Bu arada durum iki bir arkadaşlar. Ben yeniyorum.
Yeniliyoruz ama bu maçı kesinlikle iki ikiye çevirebiliriz ya da üç gol, pardon. Evet, iki gol atarsak yeniyoruz ama maalesef.
Evet arkadaşlar. İleri oynadım. Falar. Hewitt. Pası verdi.
Evet. Orada Rabiot.
Yanlışlık.
Çok çok tehlikeli geliyoruz.
Mbappe. Mbappe son anda Mbappe.
Messi.
Kaleci Margine.
Messi iki ikiye çevirecek durumda atamıyor.
Sansi ileri oynadı. Leo Mertens yakındı.
Lionel Messi.
Sansi. Sansi Sansi'dandı. Sansi. Mertens pası verdi, Mbappe oynadı. Mbappe.
Mbappe, Molina.
Lionel.
Molina şimdi alacak.
Lionel Mbappe'yi gördü. Mbappe. Mbappe pası verdi.
Mbappe kötü. Bu bizim için bir şans.
Mbappe son anda.
Bizim için bir atak, atak olabilir mi?
Mertens pası verdi.
Olmuyor.
İleri oynadı.
Top.
Mertens.
Ve yeniliyoruz.
Ve son dakikalar yaklaştı. Son dakika.
Son dakika ama iyi mücadele ediyoruz.
Ve maç iki bir.
Ve iki bir yeniliyoruz.
Tutku. bir ile iki diyenler olamadı çünkü o videoyu Eren'den önceydi. Ama bu video hala çıktığı için bir diyenler kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir daha maç yapacağız.
Şimdi ileri oynadım ben.
Arkadaşlar video uzun sürecek. Bayağı bir uzun sürsün. Arkadaşlar bu sefer ben kazanırsam iki, Tutku kazanırsam bir yazın.
Senin telefonun... Hadi bakalım. İptal etme.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar bu video çok uzun sürecek. Yani öyle bir uzun sürecek ki yani
Senin şarjın var mı? Benim kırk dokuz şarjım.
benim sekiz.
Pi. <laughs> Oh, vurdum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi benim kadrom böyle. Ben merkez.
Arkadaşlar bu benim son videom.
Son bu videom.
Yani şarjı bitiyor telefonun.
Pi, senin şarjına tüküreyim. <laughs>
Evet arkadaşlar maalesef. Maç başlıyor.
Sen kapıyı kapat.
yüzde sekiz şarjda.
Oyunu bitirmeye çalışacak.
Evet.
Ve Galatasaray versus Galatasaray S K. Eren diyenler iki, Tutku diyenler bir.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar karşı takım başladı.
Oyunla Mbappe'ye başladı. Hewitt.
Mbappe güzel başladı ama orada güzel.
Rabbit. Pası verdi Mbappe. Sansi Trefent.
Ve yine offside, yine offside.
Ama offside.
Her zaman offside'da duruyoruz, her zamanki olduğu gibi.
Dorarat.
Şimdi kaleci kullanacak.
Abone olmayı bu arada unutmayın. Link atın. Sizleri çok seviyorum öyle. Allah hadi lan.
Messi.
Son anda.
Kime vereceksin?
Pası. Kimseye.
Messi. Çok kötü yeri. Var ya oldu onu.
Lionel. Lionel son anda.
Öl.
Lionel. Hewitt. Pası verdi. Mertens.
Ağlamadık onu.
Şöyle oynadı. Leo. Leo son anda Leo. Leo.
Ama orada Mati.
Ama kötü bir ara pas.
Şimdi kaleci.
Kaleci Margine. Bu arada kalecilerimizin aynı olduğunu fark ettik.
Evet. Arkadaşlar bu arada kalecilerimiz aynı. Ama benim şarjım bitiyor.
Oo arkadaşlar, oo. Şu an durum sıfır sıfır.
Ama biz gole bir adım daha yaklaşacağız inşallah.
Ben çok az kalmıştı.
Oo, orada bir çarpışma.
Oo. Oo, tekrardan bir çarpmıştı.
Matip affetmiyor. Şimdi Leo Messi.
O ne biçim bir çarp?
Hadi. Arkadaşlar biraz canlanın. Oha! Bir şey yok hocam. Tamam, teşekkürler. Oha!
Hop.
Oha!
Bir kayma denemesi Mbappe'ye ama Mbappe hala ayakta. Aldı Molina. Topa kaydı.
Hadi be.
Adama yani bir sıkıntısı yok.
Tamam.
Oradan şut denedim yanlışlıkla.
Hadi be.
Ve Pavard.
Oluyordu.
Rabiot.
Pası verdi Fernandes. Hewitt. Pası verdi Kylian Mbappe. Son anda Mertens.
Ve alıyoruz topu.
Mertens.
Gönderiyoruz uzaklara.
Roberts. Deliyor Lionel Messi. Leo, Leo, Leo. Son anda Kylian Mbappe.
Yo güzel.
Martinez.
Yani Mbappe indir indiremedi.
Blovic. Pası Sansi'ye.
Aldık.
Sansi ileri oynatacaktı. Sey Mbappe. Mbappe. Mbappe tekrardan. Sansi son anda yakaladı. Hewitt.
Şimdi Mbappe'de gol yemeyelim.
Mbappe. Lionel Messi.
Mbappe'den topu aldı.
Mbappe. Mbappe tekrardan oynadı.
Mbappe.
Mbappe.
Mbappe ama orada Depay.
Aa. Mbappe çok az kalmıştı.
Mbappe.
Sansi. Twenty.
Mbappe.
Mbappe kendi gidiyor. Mbappe kendisi. Son anda Mbappe tekrar.
Mbappe güzel vuruş ve korner.
Kaleci Martinez topu dışarı gönderdi. Ve
yüzde yedi şarjı. Hadi buradan bir gol atarız.
bu şuraya direkten direkten döndü.
Evet arkadaşlar.
Sayın seyirciler, direkten döndü.
Kafa ama maalesef yine o üzücü.
Direkler. Direksiz bir video meyvasız bir ağaca benzer.
Abi direklere sesleniyorum.
<laughs>
Futboldan direkler kaldırılsın.
Direksiz bir video meyvasız bir ağaca benzer.
Direklerden rahatsız oluyor musunuz? Yazın. Ben çok oluyorum abi.
Bence güzel yani, direklerin olması bence iyi. Sansi pası verdi.
Neden? Çünkü abi yemin ediyorum var ya.
Oğlum adamlar o kadar büyük kale yapmış, hala yetmiyor mu ya?
Abi yetmiyor.
Yok, dev kadar.
Ona bile atamıyorlar ki artık.
Oo! Mertens! Mertens!
Gol yedik bu arada Mertens.
Mertens! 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 Ters, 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 I am follow you.
Aha.
Ya o topu kaptırmayın.
Mbappe pası verdi.
Yeter artık.
Of of. Tamam neyse. Palavra.
Kay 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 kay.
Mbappe. Şu Rabbit'e. Rabbit. Ay, Rabbit değilmiş de Lupo. Neyse neyse neyse. Oo. Güzel savruldu.
Hocam.
Palavra.
Messi. Dries Mertens.
Mertens.
Mbappe.
Mbappe son anda.
Veremedi.
Vay, hareket güzeldi.
Mbappe.
Mbappe son anda. Diyor Leos.
Rabiot.
Lionel. Son anda.
<coughs> Aldı Molina.
Zotlamadık.
Şimdi verdi Rabiot.
Biraz Galatasaray.
Frank Kanaya. Verdi. Ben Yedder.
Galatasaray.
Ben Yedder. Verdi.
Fernandes son anda.
Ben Yedder alamadı.
Hewitt. Pası Mertens. Mertens'ten Lionel Messi'ye doğru.
Di Maria.
Pası verdi Veti.
Verdi.
İtiyor Blokovic.
Mbappe.
Dilope.
Nasıl yetişemezsin ona Kylian Mbappe.
Levet. Neymiş bu? Glavet. Bittin kanka sen. Evet, Fernandes.
beş.
Ve Dedipo. Mertens. Tekrardan Mertens oynadı. Lionel Messi. Doğru. Hatalı bir pas Sansi. Dilola Pendi. Bu Mbappe. Hayal zaman çok hızlı geçiyor paslarla. Sansi tekrardan Hevit'e oynadı. Ve Mbappe. Mbappe şöyle verdi. Ama o pas kötü. Mbappe.
Mbappe şimdi sahaya çıkıyor. Koca yıldız.
Mbappe, Mbappe, Blokovic, Blovic, Blovic, son anda Palavra, Sansi ve Sansi.
Messi! Son anda! Onun adı Lionel Messi.
Lionel Messi, Messi, Messi.
Messi. Son anda gol sayın seyirciler, gol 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 gol.
Şimdi atacağım. Ama dakika az mı?
Son dakika Leo Messi.
Lionel Messi, Lionel Messi.
Gördüğünüz gibi Leo Messi.
Oo, çalım güzeldi.
<coughs>
Şimdi Mertens.
Gol yağmuru Lionel Messi.
Messi. Oo, karnına geldi.
Mbappe'nin çok büyük payı var. Şimdi Kylian.
Mertens.
Kylian'a odaklar.
Pası verdi Palavra. Fernandes. Palavra tekrardan Fernandes oynadı.
Pavard. Pavard, Pavard ne para falan.
Mertens ileri.
Kylian Mbappe. Messi. Son anda Messi.
Oyun dondu.
Messi. Messi. Messi.
Messi. Şarjım beş.
Son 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 anda. Son son son.
Son an. Son atak.
Sansi. Tekrardan. Sansi tekrardan. De Lopez, Nenenes, Mertens, Mbappe.
Golü yememeliyiz.
Çok az kaldı. Daha maç bitmedi. Fo yapıldı Mbappe'ye.
Pape buradan atar ama
<laughs> Lionel Messi kullanacak.
Bunu biliyor musun?
Şut denedim.
Sokmaya çalışıyorsun.
Pası verdim. İleri doğru. Pas.
Bunlara basıyorsun. Bu ve bu. Şu halkalar
Ya o ne biçim vuruş ya.
göm abi.
Ve arkadaşlar.
Ve bir bir son an Messi'nin golüyle. Evet arkadaşlar, videomuzun videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Devam edelim bence.
Bay bay.
Hadi gelin artık. Pastalar bitiyor. Hadi.
Ne yapacağım? Kanka videoyu nasıl durduracağım?
Dur dur oğlum bana ver.
Nereye basıyor? Bunu mu?
En üstte basacaksın, evet. Şimdi ve görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Kanka şarjım bitti.